Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenabat'ta meydana gelen patlamanın ardından Bayramali'de yangın güvenliği kontrolleri yoğunlaştırıldı ve bilinçlendirme çalışmaları yapıldı. Bayramali ilçesinde, Mali Velayat Yangın Güvenliği ve Gaz Tedarik Hizmetleri çalışanları, konutları ve devlet kurumlarını geçerek yangın güvenliği önlemlerini konuşmaya başladı. Gazlı ocakları, buzdolabı ve fırın gibi elektrikli aletleri kontrol ederler. Sakinlere, bu kontrollerin yangınların önlenmesi ile ilgili olduğu söylendi. Kontroller, Türkmenabat şehrinde bir konut binasında meydana gelen patlamanın ardından başladı. Radyo Azatlık muhabirine göre, Bayramali'de yangın güvenliği ve gaz tedarik hizmetleri çalışanlarının katılımıyla teftişler sekiz Temmuz sabahı başladı. İşçiler evimizdeki gazlı ocakları ve buzdolaplarını kontrol ettiler ve nasıl kullandığımızı sordular. Gazın hortumdan bağlanıp bağlanmadığını sordular. Kendisini Yazgeldi olarak tanıtan bir mahalle sakini, kazaların önlendiğini bize anlattılar, dedi. Denetim ekibi üç kişiden, iki yangın güvenlik görevlisinden ve bir gaz tedarik ustasından oluşmaktadır. Gazlı ve elektrikli aletlerin kullanımına ilişkin kurallara aşina olduklarına dair bir yazı imzalamak isterler. Yangın güvenliği çalışanları her aileden otuz manat ödemeyi talep ediyor ve gaz tedarik müdürü yirmi manat daha talep ediyor. Gazlı cihazların arızalanması veya davlumbaz arızası durumunda gelecekteki ziyaretler için ücret alındığını söylüyorlar. Her zamanki gibi bu para için makbuz vermiyorlar, diyor Yazgeldi. Bir grup müfettiş ayrıca, diğer şeylerin yanı sıra, duvarın içine kurulmasını gerektiren elektrik kablolarının nasıl yapıldığını kontrol ettikleri devlet dairelerinde bir tur düzenler. Elektrik tesisatı duvarın dışındaysa ceza verecekleri konusunda uyarıyorlar. Kurumlarda da prizleri kontrol ediyorlar, modası geçmiş olduklarına dair yorumlar yapıyorlar, dedi. Ona göre, kontrollerden sonra devlet kurumlarının başkanları her çalışandan yirmi manat alıyor. Liderler, bu paranın verilen cezaları ödemek için kullanılacağını söylüyor. Ancak para cezalarının neden verildiğini açıklamıyorlar, diyor devlet çalışanı. Azatlık, devam eden denetimler hakkında Bayramali şehrinin yangın güvenliği ve gaz tedarik servislerinden yorum alamadı. Bu kontrollerin Lebap Velayat Türkmenabat kentinde çok katlı bir binada meydana gelen patlamanın ardından başladığını unutmayın. Patlama, altı Temmuz günü saat on dokuz sıfır sıfır sıralarında Türkmenabat şehrinin Gagarin mikro bölgesinde kırk üç nolu evde meydana geldi. Patlama sonucu dört katlı bir binanın iki katı çöktü.
Bağımsız yayınlar Turkmen News ve Chronicle of Turkmenistan tarafından bildirildi. İlk bilgilere göre bir konutta patlama, gaz sızıntısı nedeniyle meydana geldi. yedi Temmuz'da Chronicle of Turkmenistan gazetesi muhabirlerine atıfta bulunarak evde meydana gelen patlamanın bazı ayrıntılarını bildirdi. Yayın, olay sonucunda üç kişinin öldüğünü bildiriyor. Üç ölü var, iki kadın ve bir çocuk. Girişte bir bankta oturuyorlardı ve devrilen dört beton panelden biri üzerlerine düştü. Altı kişi daha hastanelere kaldırıldı, ikisi yoğun bakımda diye yazıyor gazete. Raporda, yaralı ev sakinlerinin, girişlerde yoğun gaz kokusu olduğu konusunda şikayette bulunarak konut departmanı ve şehir gaz şirketi ile birçok kez iletişime geçtiği, ancak herhangi bir müdahalede bulunulmadığı kaydedildi. İnsanlara onarım için boru ve yedek parça olmadığı söylendi. Azatlık, Türkmenabat'ta bir konut binasında meydana gelen patlamanın hemen ardından internet iletişiminin kısıtlı olması nedeniyle şehirdeki muhabirlerine hala ulaşamıyor. Şehir köy hakimlikte yorum almak mümkün değil. Bayramali'deki gaz ve elektrikli ev aletlerinin kontrollerinin Türkmenabat'ta bir konut binasının patlamasıyla bağlantılı olup olmadığı da öğrenilemedi. Temmuz iki bin on dokuzda Ashgabat'ın onuncu mikro bölgesinde bir konut binasında bir gaz patlaması meydana geldiğini hatırlayın. Bu patlamadan sonra yetkililer kontroller yaptı ve halkı gazlı cihazları kullanırken dikkatli olmaları ve arızaları gaz tedarik departmanlarına bildirmeleri konusunda uyardı. Türkmenistan'da iki bin on sekiz sonbaharında bedava gaza yönelik faydaların kaldırılmasının ardından evlere ve apartmanlara gaz sayaçları kurulmaya başlandı. O zamandan beri Azatlık, sakinlerin gaz sızıntılarıyla ilgili şikayetlerle düzenli olarak yerel gaz tedarik departmanlarıyla iletişim kurduklarını birçok kez bildirdi. Türkmenistan'daki yetkililer, gaz sızıntılarıyla ilgili patlamalar veya trajik kazalar hakkında asla rapor veya yorum yapmıyor. Bu konu devlet medyasında da tartışılan bir konu değil.